Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Saru. Bugün Forza Horizon 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son drift zone'ları yapacağımı söylemiştim. Drift zone'larda offroad drift, okey. Offroad'la başlayalım. <laughs> Mükemmel arabamızla birlikte. Buradan shoutout Takumi. <laughs> Introda olduğu gibi. Harika bir araba. Ya iyi kaymıyor ama sırf şeye gönderme yapmak için aldığım bir araba. Bu arada evet, bu taraftan gelemeyiz. Oyunda birkaç tane güzel drift arabası var. Daha onların ne olduklarını çok iyi de bilmiyorum. O yüzden challenge direkt başladı sayılır. Burada Unicorn'la yapmışız. İki kaçıncıyız? 4000'inciyiz. 62.000'le. Okey. Yavaş hocam. 62.000. Üçüncü vites bana yeterli mi? Abi oraya dönüyoruz zannettim.
Arrived at your destination.
63.000 oraya dönüyoruz zannettim. Bir de bir saniye. Evet, bir bakalım. Toyota Torreno. 63.000 yeterli olmayacak büyük ihtimalle. Bir de bu taraftan gelelim. Daha iyi yapılabilir ya.
Turn around when it is safe to do so.
Bir de arabayı hiç alışkın değilim bu arada. İlk defa kullanıyorum hatta <laughs> oyunda. Sadece almıştım. Hadi bakalım. Drift alanları beni daha çok mutlu edecek büyük ihtimalle. Allah. Sanırım daha kötü giremezdim herhalde. Evet.
Arrived at your destination.
Buradan gelelim. <laughs> Ay, inanılmaz. Aga bu ne ya?
You have arrived at your destination.
Evet, insanlar hangi arabayla deniyor? Biz en azından en iyisi mimi bırakalım.
Turn around when it is safe to do so.
Allah.
You have arrived at your destination.
Ay senin gibi oyuna ya. Ha şöyle ya.
At your destination.
Tamam, 69.000 yaptık. O bizi ne yaptı? Yalnız biraz zorlanıyorum. Böyle olmamalı. 1600. Böyle olmamalı. Senin gibi oyunun ta var ya şimdi. Sonra ba dönmedi şerefsiz. Abi sağa dönmedi şerefsiz. Aa. Bak sen şu işe. Bak bak bak. Çık lan yoldan. Çık lan yoldan. Çarpın lan. <laughs> Şerefsiz ya. Hayır ya. Oo. Ah! Uhuhu. Nice. Ki bunun ilk binde olduğuna şüphem yok açıkçası. Eminim. Aynen 739. Yalnız gerçekten birazcık zorladı. Bir de buraya bakalım. 36.000 mi? Wow. 36.000. Evet. Yine bozuldu liste. Her zamanki gibi. Artık şaşırmıyorum.
Konsnic One'la yani drift atanla ne bileyim yani. Oo, burayı tekte dönebiliriz. Yalnız çıktık mı alandan? İnanılmaz ya. İstediğim bu değildi ama yani. Oyuncum. Ve sen beni sürekli buradan çıkartıp duracaksın anladığım kadarıyla. Ben biraz daha şöyle gelmeye çalışıyorum. O ne boşa döndük dönüşü. Öyle bir şey istemiyoruz canım. <laughs> Oğlum bu arabada ne atıyor be? Şura istediğim gibi olmadı. Harbi arkasını ne atıyor ya? Toparlayamıyorum anasını satayım. Ya burada böyle yapacağız mecbur. <laughs> Yuh. 54.000. Orta. Orta. Hani fena değildi ama aynen. Bir tık daha lazım. Ama bu hayır hayır oradan değil. Puana değil de yola bakınca daha iyi oynuyorum bu arada. Şu an onu fark ettim. Yani bine girdi. Bine girdi. Bine girdi. Ama son dönüşü bir tık daha iyi dönebilirdim. 3. Ohohoho. Ben mutluyum. Ben aldığım şeyle mutluyum. O yüzden hiç kimse kusura bakmasın. 50.700 ile geçmişim. 3 yıldızı öyle almışım. <laughs> Bir tane de yol yapalım bakalım. Oo, bu çok hızlı geliyor sanki.
<laughs> 50.600 yapıp rekorumu geçemedim. Peki. İlk önce yolu öğreneyim dedim ya. Bak geliyor yine bir tane araba geliyor orada.
You have arrived at your destination.
Çok güzel geçiyordum var ya. Yalnız normal asfaltta çok güzel arkasını toparlıyor araba. 3600'ün 100. Yani biliyordum zaten o lanet herif bana çarptığını anlamıştım zaten. Yani. Nice. Çok güzel kaydık ya. Çok güzel kaydık. 82 bine bizi veriyor mu ilk bine yoksa bir tık daha? Oo. Bir tık daha zorla diyorsun. <laughs>
Turn around when it is safe to do so.
Bir tık daha zorlarız kardeşim o zaman. Allah, gördüm o. O şeyi gördüm. Otobüse çarptığımı gördüm anasını satayım. İnanılmaz ya. Dur azıcık ileri atsın ki geri aldığımda çıkmayayım.
You have arrived at your destination.
87.000 yaptık. 87 ne yaptı hocam? Bizi. Sanki aldı gibi bina ama. 930 70 kişi geçer mi bize? Geçmez. Kalsın. Sakin sakin ben <laughs> yoluma bakayım. Oo. Uf, şuradan şöyle bu seferki büyük uzun bir drift zone. Yalnız 80 100 bin yapmışız. 100 bin ne yapmış bizi bir onu göreyim. Of, alakası bile yok. Yapma ya.
You have arrived at your destination.
Kayıyoruz, kaymıyor araba. Orada da yoldan çıkmışım gibi gözüktü. Üzüyor beni. Bu arada el freni çalışıyor mu benim? Çalışıyor. Evet, en istemeyeceğim şeylerden biri oluyor şu an. Gece oluyor. Sıkıntı yok. Alttaki puanı etkilemiyor çünkü.
You have arrived at your
153.000 yaptık. Ancak 23 bininciydim. Halen şüphelerim var. Evet. Aa! Bu taraftan çok daha iyi geliniyor. İlk dönüşte direkt 60.000 çıkartabiliyorum. Allah'ım. Yardım et. Hayır. Tamam tamam. It is it. This is it. İnşallah yetiyordur. Benim tek şeyim o. Yetiyor mu? Puh! Böyle daha kötü oldu. Aynen böyle daha kötü oldu. Tekte dönemeyiz orayı. Bu. Aynen. Oh. 170.000 dedim. 170.000 de verdim. Lütfen beni güzel bir noktaya alırsan sevinirim. Teşekkürler. <laughs> Güzel. Şunu yaptık mı? Sanırım yaptık, hatırlayamadım tam da. <clears throat> Aynen 933'e girmişiz. Tamam, haritanın üstünü gidiyoruz madem. Bir de bunu yapalım. Bu videoyu bırakayım sonra. Kaçıncıyız burada? Zaten beklemiyorum. Hiçbirinde ilk binde olmayı beklemiyorum. Oo. Buradan değil giriş. Çünkü buradan böyle çok yavaş gelecek büyük ihtimalle. Hadi bakalım deneyelim. Çünkü oyun o zamanlarda şeyini bilmiyordum. Drift nasıl yapılır, hangi araba kayar. Tuhaf bir dönüş var. Tamam mı? Önce yolu anlamak amacında bu.
Oy.
You have arrived at your destination.
103.000 88'di yalnız. 103 bizi 5000'e falan koydu büyük ihtimalle. 5000'e bile koymadı. Neyse, sıkıntı değil. Tuhaf dönüşler var.
You have arrived at your destination.
118.000. Sanmıyorum. Sanmıyorum. Evet, sanmıyorum. Bize bir 140.000 gerekiyor gibi ya. Çok hızlı gidiyoruz.
You have arrived at your destination.
Allah'ım. Şu dönüş buraya çıkmamalıydı. Şu.
You've completed every race, PR stunt, and bucket list challenge.
<laughs> 128.000. Ucundayız. Yani hissediyorum. Ucundayız yani. <laughs> Abi yemin ediyorum sana böyle bir şey olamaz ya. Ucundayız. Evet bakın bu kadar. <laughs> En büyük düşmanım anasını satayım. Trafik. Bu my bad. Şurada fazla bastım sağa. Tamam, alma daha geri ya. Bu da my bad. Çok erken bıraktık gazı.
Yani bu da değilse ne yani? Bu da değilse ne yani ha? Bu da değilse ne yani? <laughs> İşte bu. Bu güzeldi işte. 184. Bu güzeldi işte. Oh. Kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık anasını satayım. Ve bana yetti arkadaşlar. <laughs> Kimse kusura bakmasın. Bana ciddi anlamda yetti. Drift alanlarında da fena ilerlemiyoruz. Offroad'dakiler daha çok canımı sıkıyor ama şimdilik daha iyi gidiyor. Forza'nın bir bölümünden sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bir offroad için drift ya da drift arabası, hani yolda iyi bir drift arabası olarak ne öneriyorlar bakacağım. 200 abonede çekilişimiz var. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.